Ben şiirin nefer taşı. Büyük bir Amerika keşfettim ruhunuzda. Ben başarıların Kristof Kolomb'u. Ne duruyorsunuz? Hadi alkışlayın. Cennete gitmek isterdim otostopla. Cinnete kadardı tüm yollar oysa. Tüm hayatı okşamak isterdim kedilerin şahsında. Tüm sarı, tüm kara, tüm yumuşak. İlk sevgilimle bir kilisenin bahçesinde buluşurduk. Bir mezarlıkta öpüştük ilk defa. Rengarenk boncuklar saçılmıştı benden her tarafa. Kapkaraydı ama toprak. Binlerce ruhu taciz etmiş bir ilk aşk. Tanrım, sorarım sana, neye yarar? İpek yolunda ipektim o zaman. Baharat yolunda baharat. Aşk kırmızı atlastı. Ten Greenwich başlangıç meridyeni. Yağmur yağardı. Durmadan yağmur. Coğrafyadan da anlarım. Hadi alkışlayın. Keşke aşk şiiri yazsam. Ne güzel. Aktarlara tarçın diye satardım. Ticareti de öğrendim bakın. Hadi alkışlayın. Cesaret sanırım bir çeşit esaretti. Iskat edilmekti mirastan. Tüm mal varlığını veremli kıza bırakmak. Ananın vasiyetini çekirdek külahı olarak kullanmak. Korkuyorum ama artık. Hadi alkışlayın. Cesaretim bir süredir gözaltında. İhsar müzekkeremi kendim yazdım. Tehlikeli sayılmam artık. Kalbimin kalın kitabının arasında kuruttum. Onu orada, beş parmaklı bir çınar yaprağı gibi unuttum. Kalbim, şiirimin Hacerül Esved taşı. Hadi ama baylar, bakın kaldıramıyorum. Yardım edin de şunu yerine koyalım. Hay keşke susmanın muhabbet kuşu olaydım. Ters Pinokyo olmak istiyorum Gebetto Usta. Kötülüklere boğulup insanlıktan çıkmak istiyorum artık. Kafam karışık ama yetişir. Bir beyaz balinanın karnında uyumak istiyorum artık. Camdan papuçlarım kırık. Prens de bulamaz beni artık.
Hayata söyleyin. Bundan sonra gitsin anlamını masallarda arasın. Hay ben sizin ruhunuza çiçek aşısı yapayım da çiçekler açsın ruhunuz. Hadi alkışlayın. Biliyorum, hala biraz safım. Keşfettim küçük ruhlarınızdaki büyük Amerika'yı. Hadi alkışlayın. Bu sizin başarınız.